Bilgisini geliştirme açısından yardımcı olmaktaydılar ve FIFA, UEFA da buna göz yummaktaydı. Yasak olmasına rağmen. Niçin? Çünkü bir başka ülkenin federasyonudur diye görürlerdi. Ama zımnen Kıbrıs Türk Futbol Federasyonu'nun hami federasyonu konumundaydı Türkiye Futbol Federasyonu. Bu imza atıldı. Bizim Futbol Federasyonu Genel Kurulumuzda henüz onaylanmadı. Oylanacak. Ama imzanın atıldığı gün itibariyle, saat itibariyle, dakika itibariyle Kıbrıs Türk futbolunun hamisi artık KOP.
Egenimizi sattık.
Şimdi bu Makarios zamanında başlayan, yıllar sonra Papadopoulos'un seslendirdiği ozmosis politikasının futbol ile başlayan yoludur.